Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Vector oynuyoruz. Şuraya geçeyim. Ee, arkadaşlar artık çok video çekeceğiz. Sizlerle birlikte yirmi beş dakika, otuz dakika, isterseniz kırk dakika videolar çekeceğiz. Neyse oynaya basalım. Çünkü hesabımı doğruladım. Ee, ben avcıyı oynamayacağım çünkü avcı daha açamadım. Şehir merkezine gidelim. Oradaydık en son. Oradaydık en son. Yani oyunu hiç oynamadık ama oradaydık en son diyorum. Şunu Mobizen'ı şuraya alayım. Arkadaşlar çok üzgünüm. Şöyle. Şimdi ben iki yıldız alamadığım bölümleri oynayacağım. Mesela geçmiş üç. Bunları falan açıyorsunuz. Vector'un e, Vector'u oynamak istiyorsanız Play Store'dan indirebilirsiniz. Çok erken açalım arkadaşlar. Neyse ben ben <laughs> yani niye biliyorum ki şimdi ya. Neyse. Hadi lan orospu çocuğu, o kadar ses veriyorsun. Oba geldik arkadaşlar. Bizim adam orospu çocuğu da. Ağır çekim yaptık arkadaşlar. Ağır çekim. Uhu. Ağır çekime bak abicim ya. Uhu. Ağır çekim. Şöyle koşalım. Ağır çekim çok diyelim. Uhu. Adamdan açıyor. Kaçtık abicim şu anda. Ee, zıpla. Aman kodumun. Alırsın seni. Benim oğlum. Senin oğlum. Ayda yakaladı bizi. Bizi arkadaşlar. Bir, iki, yardır abicim. Zıpla abicim. Zıpla abicim. Zıpla abicim. Zıplayın abicim. Abicim. Zıpla abicim. Zıplayın abicim. Şöyle bir. Zıplayın abicim. Nerede nereye başlayacak lan böyle? Hoppa. Yardım şurada.
Abi lütfen ya. Arkadaşlar yapacağım. Sıkıntı olmadan ne yapacağız? Bakalım. Arkadaşlar arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar şarkılar eğer mesela bana mesela çok sevinirim. Ve kanalımın arkadaşlarıma da buradan teşekkür ediyorum. Yardır abicim. Yardır abicim. Bak ben ne dediğini biliyorum abicim. Zıpla abicim. Tırmanıyorum abicim. Tırmanıyorum. Zıpla abicim. Altı kilo canım ya. Bir şey olmaz. Çek abicim çek çek. Çek şuraya. Ve ben bir oyun yapmak istiyorum. Oyun Yukarıda da ne var? Hadi. Hadi hadi Zıpla abicim, çık abicim, hadi çık abicim. Çık hadi. Hadi abi, hadi. Hadi abi. Hadi. Hadi abi. Yardır amına koyayım. Gördüğünüz gibi şu anda aşağı iniyoruz ha. Amına kodumun adam bizden önce gidiyoruz çocuğu. Şöyle koşalım. Zıplayalım. Aşağı inelim. Tırman amına kodum tırman. Orospu çocuğu tırman. Dedim bak hala. Onu bir iş yapmaya çalışıyoruz çocuğu. Yardır abicim sen. Hayda.
Yani şimdi birazcık hızlandı. Bak şimdi dondu amına koyayım. Yaklaşmasa adam iyi olacak da oyun. Yardır amına koyayım yardır. Şimdi burada koşacağız arkadaşlar. Yardır amına koyayım yardır. Zıpla. Uhu. Koş yardır amına koyayım yardır. Fena mı boş ver yardır amına koyayım. Para da kazanacağız amına koyayım. Adam gelmese para kolaydı. Uhu. Hayda. Yakalıyor bu adam bizi. Koş lan. Yardır ağzına vurdum yardır. Hayda geldi yine orospu. Hayır. Elektrik olduk yine. Vector üç D'nin birinci bölümü değil arkadaşlar bu arada, onu söyleyeyim. Ee, günlük oyunlar oynuyoruz şu anda. Ee, üç oyun oynayacağım. Ee, şimdi bir ikili el daha oynayayım. Diğer oyuna geçerim. Diğer oyunda Küt Drop. Diğer oyunda sürpriz olsun size. Gelelim şöyle. Ya da bu son el olsun hadi sizin hatırınız için. Zıpla amına koyayım. Çık hadi hadi çık. Oğlum bu adam çok hızlı lan. Sen attın amına koyayım. Sen attın. Sen oynuyorum değil mi? Allah ağzına Allah. Arkadaşlar diğer oyuna geçelim, sizlerle olacağız. Evet arkadaşlar diğer oyunumuz Kit Drop. Güzel oyun. Seviyorum bayağı.
Şey olana kadar oynayacağım. Ee, on beş dakika, on altı dakika olana kadar oynayalım bu oyunu. Güzel oyun çünkü ben beğeniyorum bu oyunu, Fit Drop. Ya böyle tatlı oyunları çok seviyorum ben ya. Neyse. Ee, Hunger Games'in bölümünü istiyorsanız aşağıdan like atabilirsiniz. Bir like yeterli. Bu videoda size e, günlük videolarda artık like sayılarını söyleyeceğim. O da göre. Bomba vermiş la bize bu. Sağ ol lan, ben seni severim. Bu hunt... Oha, Hunter dedim lan. Tipe bak. Çok tatlı ya. Ne diyor? Mağazadan daha fazlasını al. İpuçların tükendi. Hayır, ipuçlarım tükenmiş. İpuçların tükendi diyor bana. Hayda. dokuzuncu seviye. Ben dokuzuncu seviyede değil, sadece madalyaları almaya çalışıyorum. Onu söyleyeyim. Diğer oyunumuz size sürpriz arkadaşlar. Selamünaleyküm. Biz ne yapacağız şimdi burada? Hatta bir tane kaldırsın bu bunu. Şimdi biz şunu açalım, şunu açalım. Tamam mı? Şimdi şunun üstünden nasıl kaldıracağız o var. Tamam, orada bir şey yapalım. Şimdi bunu da keselim amına koyayım. Hayda. Ya tipe bak şunun ya. Tatlı. Ben böyle güzel oyunları çok seviyorum arkadaşlar. Ya böyle yani insan reklam çıktı olmasın. Üzülme ya, ben senin ben senin bir yolunu bulacağım. Şimdi seni şuraya ışınlarsak boş ver. Ee, ilk önce şunu kaldıralım bir tanesiyle. Şunun ikisi en yukarılara çıksınlar. Şunu keselim. Tamam, şimdi ışınlanma yapalım. Seni şuraya ışınlamak istiyorum. Gitti. <laughs> Gidiyor, ağzına sıçayım. Balonu da kullandık. Hadi görüşürüz abicim. Bunu yapma bak. Hayda. Yapamadık. Benim yok ya. Neyse, üç tane şey aldık en azından.
Şurayı güneş batınca oyun bitiyor anasını. Nasıl bir oyun lan bu? Biz bölüm ilerleyelim, ben açarım. Hayda. Bölümde kalmıştım. Ha bak şu bölümü yapmamışım. Bu bölüme geçelim. Üç yıldız topla. Tamam toplarız, merak etme. Sen yeter ki. Toplayabilirim sanki. <laughs> Hayda. Aa bu beni uçuruyor. Vay vay. Osman'a bak. Şimdi ne yapacağız? Tamam. Buradan bir şeyi taşımamız lazım. Tamam tuttuk. Allah bir yıldız topladım. Bir yıldız aldık. Ama on altı şeyimiz de eksilmedi. Paramız. Aldık mı hazinemi almak istiyorum ben hemen. Paraysa güzel. Bakayım hazineme. Buldun. Neyi buldun? Oo, tebrikler. Tabi tebrikler diyeceksin. Şu bölümü yapmamışız. Seviye on üç. Biraz zor gibi. on dört. Hayda, bu ne anasını? Küfür etmekten başka bir şey istediğim yok. Sen git. Seni istemiyoruz. Ha, güzel mantık aslında. Bırak anasını saçayım. Sağ ol lan, sağ ol desene lan orospu. Manyak. Senin o tatlı yüzünü yerim. Tam yeni kişi arkadaşlar. Allah'ım bu böyle şunları ya. Bu tarz oyunları. Aynen. Şimdi geçelim buna. Bakalım bu nasıl bir bölüm arkadaşlar. Bunu da oynayalım, sonradan ikinci son oyunumuza geçelim. Hoya. Bu birazcık kısmetli gibi ama idare edeceğiz.
Düşme. Düşme. Nasıl kelime? Buraya koyalım. Ne istiyorum? Hayır, hayır. Hayda. Oğlum bir düşmesem boğma olacak lan. Hayda. Düşüyor durmadan. Neyse arkadaşlar. Yapalım, diğer oyunumuza geçeceğiz. Ben şunları ben aşağı doğru atayım yoksa. Uuu. Gitti. Bay bay. Hayda. Tuttular onlar askıları. Tamam şimdi. Bunu da yersek tamam olacak. Arkadaşlar diğer oyunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, son oyunum Zombie Tsunami. Zombie Tsunami oynayacağız şimdi. Ama aynı hizada işte, ne vuruyor? Çok karışmış var. Ne oluyor lan? Bir kere gidelim hadi bak. Bunu çok seviyorum ya. Ama dondu bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Oyun, donan oyun. Allah bilmez. Neyse arkadaşlar devam edelim. Şöyle bakayım. Ha tamam. Ne oluyor lan? Evet başla amına koyayım. Şöyle bir şey yapabilir miyim? Sana bok yapamayız biz. Biz üç kişiyiz amına koyayım. Power verdi amına koyayım. Uhu. Abicim çok eğleniyorum vallahi ya. Hiç sorma eğlendiğimi. Abicim sekiz tane olsa uçacaktık ama. Hadi görüşürüz. Sen yem. Son puanı kırk beşmiş anasını. Hayır. Adamımız gitti. Perfect ettik lan. Oha. Süper combo. Aa tam on iki lan. Neyse tamam. İnşallah ninja oluruz. Balon olduk anasını. Balonu da severim. Sıkıntı değil anasını. Ben bizim takımımızın Hayda. Patlıyoruz anasını. Z. Zombinin Z'si çok güzel. Uçuyoruz anasını. Haydi. Haydi. Haydi oğlum. Ananı. Zıpla anasını. Zıplama zamanı geldi. Abicim ölmeyi seviyorum daha doğrusu. Hayır, hepimiz öldük. yüz yirmi üç lira topladık ama. Ne diyor? X iki diyor, double'dır diyor. Tamam hadi ben başlıyorum anasını. Hadi görüşürüz abicim, nasılsın, iyisin? Soru işareti ve ünlem işareti. Çok acayip bir şey. Perfect. Zıpla anasını. Yalla şunu. Bir saattir ben uçuyor anasını ya. Zıplamıyor çocuk ya. Lan sekiz olmuş anasını. Oo, sülale var lan orada. Perfect. Perfect iyi lan. Perfect. Her şeyi geziyor. Bak herkes ezerim lan diyor. Wank, wank, wank. Tamam wank adınızı adamım. Sen wank de yeter anasını. Hadi wank. Ben de size diyorum lan wank. Yeter ki bir kesin. Hayda. İki sülale var lan, bize de katılın lan sülale. Ailemizsiniz siz bizim ya, siz de zombisiniz. Bir farkımız yok. Gerçekten de bir farkımız yok yani. Hayda. Ay, iki zombi kaldık. Sattım öbürünü lan. Ama sattığıma pişman oldum.
Sattığıma pişmanım. Oh mor içki. Kolyedeki bir oyunda iki tane bok kazan diyor. Bir left. Beş bomba patla üstünde diyor. Hayda, beş bomba üstümde ne patlatayım ulan? Ne alaka beş bomba ya? Başka ne görev varmış? Görevlerden o. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz zombi yapacağım anasını. Anasını. Dur sayayım zombileri. bir, iki, üç. Allah kimseye söylemeyeceğim ne saydığımı. Allah. Size sayayım. Size zaman verdim orada. Ne zıplıyoruz la? Yeah. Zombi şapkası var anasını bizde. Bizim takımımız. Ne oluyor lan? Mesaj geldi telefonuma. Görev tamamlandı. Ben katanasını almıştım galiba şeyin. Neydi o? Ninja'nın. Ninja'nın katanasını almıştım ya. Ya. Evet, yalnız. Elmas kötü ya. Bir tane adam gitti anasını. Hadi görüşürüz abi, öldüm zaten. Görüşürüz demek istemiyorum. Oha bir sürü körfe gittik lan. Ne oldu lan? Yemedik. Şaka yaptım. Seni yaşama bıraktım. Bak bu iyiliğimi hiç unutma. Hayda düştük. Tamam topladım. Şimdi kazıyalım arkadaşlar. Bak bunu kendim için kazıyorum. Kendime bir bok çıkmadı kesin. Three again. Bakın bunu da sizin için kazıyorum. Vay arkadaşlar için bayağı para para. Bayağı para geldi size arkadaşlar. Ne diyor? Super Red Pill diyor. Siz me geç Super Red Pill. Red Pill mi? O ne lan anasını? Arkadaşlar markettekilere bakalım. Ee, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Ee, iyi günler, oyunlar.